Eğitim Atlası devam ediyor. Güzel ülkemizin güzide şehirlerinden biri olan Sivas'a uzanacağız. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi. Yeni Nesil Devlet Üniversitesi'nin kıymetli rektörünü, kurucu rektör aynı zamanda Profesör Doktor Sayın Mehmet Kul hocamızı Eğitim Atlası programında Skype bağlantısıyla yayınımıza dahil edeceğiz, misafir edeceğiz. Sayın Rektörüm, hoş geldiniz Eğitim Atlası programına.
Teşekkür ederim Murat Bey, sağ olun, hoş bulduk.
Efendim, e, şimdi notlarımda şu ifadeyi gördüm. Yeni Nesil Devlet Üniversitesi ve aynı zamanda kurucu rektör. Doğrudur efendim.
Evet, doğru. Kurucu rektör olarak çalışıyordum.
Evet. Evet.
Ee, iki bin on dokuz yılından bu tarafa Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi kurucu rektör olarak çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, sıra dışı bir iş yapmaya çalışıyoruz Murat Bey. Birazdan bahsederim. Ee, kendimizi de yeni nesil devlet üniversitesi olarak tanımlıyoruz.
Ama bu ifade, bu slogan da diyebiliriz. Zaten çok önemli, çok iddialı, çok çarpıcı, altının boş olmadığı kanaatindeyim.
Evet.
Sayın Rektörüm, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni tanıtmanızı rica edeceğim.
Çok. Bu fırsat verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederim Murat Bey.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun. Ee, Yeni Nesil Devlet Üniversitesi'yiz. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Şu sebeple üniversitemizi ziyaret edenler bizi vakıf üniversitesi zannediyorlar.
Evet.
Yani imkanlar, sunulan imkanlar, çalışma ortamları, sınıflar, derslikler, hocaların çalışma ofisleri olsun, kantinler, kütüphane, toplantı salonları, konferans salonlarının böyle çok modern, çok şık, nezih olduğunu görünce diyorlar ya burası bir vakıf üniversitesi olmalı diye düşünüyorlar.
Evet.
O yüzden tekrar özellikle vurgulamak istiyorum. Çok yanlış anlaşılıyor. Çünkü birçok öğrenci geliyor veya bir şekilde bizle temasa geçtiklerinde eğitim ücretlerini soruyorlar. Biz diyoruz devlet üniversitesiyiz, herhangi bir eğitim ücreti yok.
Evet.
Bu anlamda e, bunu özellikle tekrar tekrar vurgulamak istiyoruz. Bilim Teknoloji Üniversitesi evet iki bin on dokuz yılında kuruldu fakat sıra dışı bir üniversite yapmak, yeni nesil devlet üniversitesi yapmak temel amacımızdı.
Hı hı. Hı hı.
Kapsamda üç fakülte dokuz bölümle e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Hı hı.
E, Bizim amacımız daha çok odaklı bir tematik üniversite olmaktı.
Evet.
Özellikle mühendislik alanında ve tarım bilimleri alanında e, uzmanlaşan ve e, mühendislik alanında da ama savunma sanayi ile işbirliği yapabilecek, savunma sanayinin ihtiyaçlarını giderebilecek hem teknik eleman hem de Ar-Ge projelerini yürütebilecek bir üniversite olmak temel amacımızdı.
Evet.
Ee, iki bin on dokuzdan bu tarafa kuruluş süreci içerisinde birçok zaten böyle proje gerçekleştirildi. Ee, şu anda devam eden projeler var. Yani Savunma Sanayi Başkanlığı'nın desteklemiş olduğu, karar yazılarının gelmiş olduğu da yine projelerimiz var.
Hı.
Bunlar ülkemiz için de kritik projeler. Çok şükür bu kritik projelerde üniversitemiz yer alıyor.
Tabii ki.
Ülkemize hizmet edecek Ar Ge projelerini gerçekleştiriyoruz. Ee, yeni, çok yeni, çok genç olmamıza rağmen yani ekranda da gözüküyor. Laboratuvarlarımız çok modern, çok yüksek teknoloji içeren laboratuvarlardır. Bazıları endüstriyel boyuttadır. Bazı merkezlerimiz var. İleriki süreçte bundan bahsederim. Ee, bunlar yani e, küçük bir fabrika şeklinde düşünülebilir. İmalat yaparız. Bunlar da savunma şirketlerine satışlarını yapıyoruz. Bu şekilde de hizmet veriyoruz ülkemize. Ee, eğitim dilimiz İngilizce, tarım bilimlerinde değil ama diğer mühendislik fakültesi, havacılık ve uzay bilimleri fakültesindeki bölümlerimizin hepsi İngilizcedir.
Hı.
Ee, bilimleri fakültemiz var.
Havacılık ve uzay bilimleri dediniz değil mi efendim?
Bir de mühendislik ve doğa bilimleri fakültemiz var.
Çok önemli.
Buradaki bölümlerimizin hepsi İngilizce eğitim yapmaktadır.
Evet.
Öyle şey değil yani yüzde yüz ve de e, çok da uluslararası hocamız da var. Yani şöyle diyeyim ben, e, uluslararası hoca olarak da LinkedIn'den biliyorsunuzdur.
Ha.
Böyle bir platform var, Kariyer nokta net gibi. Buraya da iş ilanları veriyoruz. Başarılı yurt dışından öğretim üyelerini de üniversitemize davet ediyoruz. Onlar da çalışıyorlar.
Çok güzel.
Ee, çok güçlü bir akademik kadromuz var. Biraz önce bahsettiğim gibi butik ama çok etkili bir üniversite olmak bizim temel hedefimizdi. Bunu da çok büyük oranda gerçekleştirdik.
Şimdi evet.
Kısaca böyle özetleyebilirim. Yeni nesil devlet üniversitesi imkanlarıyla, fırsatlarıyla bu videolarda gözüküyor mesela. O bizim fabrikamızdır. Ee, biraz önce geçti.
Fabrika.
Evet.
Evet.
Burası mesela optik tesisi. Bu optik tesisi üç milyon dolardan fazladır yatırımı.
Çok iyi.
Ee, Aselsan'a, Roketsan'a, e, TÜBİTAK SAGE'ye iş yapıyoruz burada.
Harika.
Burası da mesela başka bir organize sanayideki tesisimiz mesela. Biraz önceki gördüğümüz şeyler de onlar.
Sayın Rektörüm, bu bahsettikleriniz gençlerimiz için bulunmaz nimet.
Evet. Mutlaka, mutlaka yani bu fırsatlar hiçbir üniversite sun-, sunmuyor, yani sunamıyor. Ee, biz bir sıra dışı vizyonla yola çıktığımız için bu işleri e, gerçekleştirdik.
Hı hı.
Öğrencilere de bu hizmetleri sunuyoruz. Yani burada eğitim alıyorlar, uygulama derslerini burada görüyorlar.
Evet.
Staj da yapabiliyorlar aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, bu imkanları zannetmiyorum. Zaten bu, bu altyapıyı mesela şu andaki izlediğimiz optik tasarım ve ince film kaplama merkezi hiçbir üniversitede yoktu. Türkiye'de de üç, üç tane bu işi yapabilecek kabiliyette yer vardı. Yani birisi Aselsan, birisi yeni bir şirket, bir de üniversitemizdir.
Üç. Hı hı.
Bravo. Şimdi Sayın Rektörüm, e, gençler üniversitenizi niye tercih etsin diye bir soru sormaya gerek duymuyorum müsaadenizle. Hem siz anlattınız, belki daha ekleyecekleriniz vardır, hem de görüntüler zaten her şeyi anlatıyor.
Bence sorun yani. Evet, yani görüntülerde zaten orada açıkça gözüküyor. Yani e, hani üniversiteyi biraz tanıtmak anlamında bunlardan kısaca bilgiler verdim.
Buyurun, buyurun efendim.
E, ya bir de diğer artısı neden tercih et, etsin yani bir üniversite, yeni kurulmuş bir üniversiteyi. E, aslında Murat Bey, ben şunu söylüyorum sevgili gençlere. Bir üniversite size ne vaat ediyor? Ne gibi imkanlar sunuyor? Hangi laboratuvarları, eğitim modelleri neler, hocaları nasıl? Bunları incelesinler. Biz açıkça çek veriyoruz bu konuda. Yani gelsinler, üniversitemizi incelesinler, laboratuvarlarımızı gelsinler, bir fiil hocalardan bilgileri alsınlar.
Hı hı.
Yani bu söylediğimizde, iddialarımızda eğer şey yapıyorsak, yanılıyorsak da bir <laughs> istediklerinde yani de yorum yapabilirler ama bu konularda iddia başka e, rektör arkadaşlarımız gelmiştir, sektörden genel müdür, genel müdür yardımcısı arkadaşlarımız gelmiştir.
Evet. Hı.
Üniversitemizdeki altyapıları gördüklerinde şunu söylemişlerdi. E, bu üniversite Ankara'da, İzmir'de veya İstanbul gibi büyük bir şehirde olsa, yani elli bin alıyorsak mesela beş bin alır. yüz bin alıyorsa on bin alır.
Öyle.
Yani bir sıfır atarız. Bu, bu herkesin hemfikir olduğu bir ortak karar diyebiliriz.
Doğru.
Çünkü hakikaten bu kadar güzel imkanları e, sunan üniversite bildiğimiz kadarıyla da yok yani. Çok yüksek teknoloji, laboratuvar imkanları. Bir de şöyle bir üniversiteyiz biz, butik üniversiteyiz. Az sayıda öğrenci almaya çalışıyoruz. Yani bizim genelde bölümlerimize otuz kırk arasında öğrenci alınıyor.
Hı hı.
Burada da amaç nitelikli eğitim. Malumunuz öğrenci sayısı arttığı zaman eğitimin niteliği düşecektir. Öğretim üyesi veya araştırma görevlisi yüz kişiyi de ders işlemesi veya laboratuvarları bu yüz kişinin aynı anda kullanması gibi problemler dersin veya eğitimin niteliğini düşürecektir. Bu nedenle biz az sayıda öğrenci almaya çalışırız.
Evet.
Burada ki burada da Sivas, Sivas'tan da hani bahsetmek gerekirse biraz önce geçmişti. Sivas e, Anadolu'nun merkezindeki diyelim bu bölgemizdeki en gelişmiş şehir. Hem sanayisiyle, hem turizmiyle, hem kültür ve tarihi eserleriyle çok gelişmiş bir ildi.
Hı hı. Evet.
Bu e, imkanları öğrencilere il bazında sunulan imkanlar. Tabii hızlı tren büyük bir avantaj. Ankara, Konya, Eskişehir, İstanbul'a kadar hızlı trenle Sivas ulaşım var.
Hı hı.
Çok hızlı bir şekilde olabiliyor bu. Bir de yurt problemi yok Sivas'ta. Yani konaklamayla alakalı da herhangi bir problem yoktur.
Evet.
Sivas'a gelen bütün öğrenciler K Y K'larda kalabilirler. Yeterli kapasitesi K Y K'ların mevcuttur.
Evet. Şimdi efendim E, tabii Sivas'ı da e, gördüm, ettim. Sivas hakikaten çok güzel bir şehir. Sivas'ı e, hakikaten özel kılan da Sivas'ta yaşayan o güzel insanlarımız. Sivas'taki o insanlarımız öğrenci dostu aynı zamanda. Bağrına basıyor Sivas halkı, gençlerimizi, öğrencilerimizi. Çok önemli. Şimdi e, butik bir üniversite, böyle bir tanımlamayı da yap- yapıyoruz Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi için. Hangi bölümlere öğrenci alacaksınız? Bir de Sayın Rektörüm, e, kontenjanların az olması, yani çok sayıda öğrenci değil, işte bazı bölümlere otuz öğrenci alıyoruz gibi bir ifadeniz oldu.
Evet.
Bu akademik personel sayısıyla kıyasladığımızda, hani bilemem, belki yanlış bir soru da olabilir ama yani e, kaç akademisyene kaç öğrenci düşüyor?
Evet, güzel bir soru aslında. Bu eğitimin niteliği açısından kritik bir soru. Şu anda hatırladığım kadarıyla altı olabilir, beş altı veya yedi olabilir. Yani bir öğretim elemanı başına, öğretim üyesi başına yedi öğrenci. Bu biraz daha tabii yeni başladığımız için lisans eğitimimizde önümüzdeki süreç içerisinde belki on olabilir, yirmi olabilir en fazla olabilecek şeyler. Sınıflarımız zaten yirmi beş kişinin üzerinde değil.
Evet.
Yani hiçbir sınıfımızda, hazırlık eğitimimizde mesela yirmi beş kişinin üzerinde bir sınıf yoktur. Ee, bu da öğrencilere e, çok daha rahat bir şekilde istediğimiz nitelikte eğitim vermemizi sağlıyor. Yani öğrencilere birebir ilgilenme şansı ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii.
Öğretim elemanları açısından da böyle bir avantaj sağlamış.
Bu doğrultuda daha kaliteli, daha kalifiye projeler, daha çok proje gibi imkanlar sunuyor.
Tabii ki.
TÜBİTAK'ı da belki araya koyabiliriz. Uluslararası çeşitli organizasyonlar ya da ulusal çaptaki yarışmalar, böyle dereceler var mı? Çünkü akademik kadro ile gençlerimiz çok yakın dirsek temasında.
Şimdi şöyle bir şey, ben güzel bir noktaya değindiniz. Ee, bizim öğrencilerden Teknofest takımları var. Şu anda hazırlanıyorlar.
Teknofest takımları.
Teknofest takımlarımız var, hazırlanıyorlar. Yani Teknofest
Yani tek bir takım değil Sayın Rektörüm. Farklı alanlarda.
takımlarımız var ama şimdi şöyle bir avantajı var bizim öğrencilerimizin.
Bravo.
Teknofest takımları çalışmaları için ciddi bir makine, teçhizat, alet ve cihaz ihtiyacı duyuyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu ihtiyaçlarını bizden daha iyi karşılayabilecek bir üniversite hakikaten bilmiyorum gibi. Yani şu anda bizim öğrenci, evet, öğrencilerle görüşebilirler.
Çok net ifadelerle söylediniz efendim. Kararlılık var.
Yani geçenlerde yine bir ö-, ö-, Teknofest takım lideri gelmişti.
Hı hı.
Ee, yüz elli bin liralık bir ihtiyaçları olduğunu söylemişlerdi. Biz onlara yüz elli beş bin lira Desteği hemen sağladık yani. Şu anda öyle bir imkanımız var.
Çok güzel.
Ve de biz baştan beri kuruluş olarak e, laboratuvar ve makine teçhizat altyapısına önem verdiğimiz için biraz önce işte bu gördüğünüz şey, burada Roketsan'a iş yapılıyor. TÜBİTAK SAGE'ye iş yapılıyor. Aselsan'ın siparişleri gerçekleştiriliyor. Burada optomekanik tasarımlar yapılıyor. Optoelektronik tasarımlar yapılıyor. Yani böyle bir e, üretim altyapısı, test altyapısı, tasarım altyapısı, böyle bir tesis hiçbir üniversitede yok. Mesela bu tek noktalı elmas tornadır.
Evet.
Tek noktalı elmas tornanın hassasiyetini bahsedeyim Murat Bey. bir milimetreyi on milyona bölerseniz, bir milimetreyi on milyona bölerseniz o hassasiyette imalatın yapılmış olduğu bir tezgahtır.
Buyurun efendim. Bir milyon.
Bu çok özel bir tezgah.
Ama bu şey, Sayın Rektörüm, sözünüzü kestim, ne olur kusuruma bakmayın.
Ee, ve bu imalatta
Bu hassasiyet işte havacılık, uçak, uzay teknolojileri demek.
estağfurullah. Evet.
Yanılıyor muyum?
Tabii, tabii, tabii. Yani şu anda yani mesela yirmi kilometre öteden bir görüntü almak istiyorsanız bu hassasiyeti yakalamak zorundasınız. Yani en ufak sapma net bir görüntü almanızı engeller.
Evet. Hı hı.
Bu şu anda gördüğümüz tezgah işte tek noktalı elmas torna. Bu P V D cihazıdır. Endüstriyel bir cihaz. yüz elli tane termal kamera lensini aynı anda kaplayabiliriz. Bu e, don bölgesinde mesela bakın gördüğünüz. Bunlar bize, bizim yaptığımız siparişler. Yani bunlar sipariş olarak geliyor.
Evet.
Aselsan'dan geliyor veya başka bir kuruluştan geliyor.
Hı hı.
Bunların imalatlarını yapıyoruz. Buralarda öğrenciler e, tecrübe kazanıyorlar. Uygulama derslerini buralarda görüyorlar.
Tecrübenin efendim, tecrübe demek sanki biraz e, şey kaldı. Tecrübenin alası mı diyeyim? Yani inanılmaz bir tecrübe mi diyeyim? Muhteşem bir imkan gençlerimiz için.
Yani şu anda gördüğümüz bu, bu laboratuvarın işte optik tasarım ve ince film kaplama merkezi.
Evet.
Türkiye'de bu yetkinliğe sahip üç yer var. Bakın üniversiteler değil. Diğerisi iki özel şirket.
Evet.
Bir de bizde vardır. Burada bu yetkinlikleri kazanan bir öğrenci, yani optomekanik tasarım, optoelektronik tasarım yapıp ve bunların imalatlarını bu cihazlarda öğrenen bir mezun, mühendis değil Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde işsiz kalmaz.
Evet. Hı hı. Almaz.
Yani bu, bu imkanları sunuyoruz. Biz e, odaklı olmamızı belki biraz daha anlatabilmişimdir. Yani net bir şekilde anlatabilmişimdir.
Evet.
E, bu altyapılarımızı da öğrencilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Evet.
Buradan tabii ücret para da kazanıyoruz. O paraları da yeni laboratuvarların kurulmasına harcıyoruz. E, şu anda yine aktif yürüyen projelerimizden bir tanesi mesela İtki Araştırmaları Merkezi.
Evet.
E, bu konuda da ciddi bir yatırımımız yapıyoruz. Yani roket ve füze motorlarının tasarlanıp imalatlarının yapıldıktan sonra bin Newton itki oluşturabilecek bir roketin testini yapabilecek bir altyapı. Şu anda bu devam ediyor. Ee, ve bunun altmış beş kilometre irtifada, yani neredeyse uzaya yakın bir bölümde de bu füzenin yanmasını, yani roket yakıtının yanmasını veya hareketlerini simüle edecek sistemler kuruluyor.
Hı hı. Tabii.
Bildiğim kadarıyla da hiçbir üniversitede bu imkanlar yok.
Çok iyi.
Havacılık ve uzay bilimleri anlamında. Rüzgar tünelimiz ve diğer e, altyapımız, insansız hava araçları laboratuvarımız biraz önce videolarda gözüküyordu. Zannetmiyorum bizimki kadar donanımlı bir laboratuvar altyapısı, yüksek teknoloji e, laboratuvarları çok nadirdir diye düşünüyorum.
Sayın Rektörüm, şimdi e, çok önemli çalışmalara imza atılıyor. İşte bahsettiğiniz o çalışmalar ama uluslararası çalışmalar.
Evet.
Sözü şuraya getireceğim.
Evet.
E, eğitim dili nedir üniversitemizde?
Eğitim dilimiz İngilizce.
Hı hı.
Mühendislik Fakültesinde, Havacılık Fakültesinde yüzde yüz İngilizce.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim Murat Bey, bizim öğretim üyesinden mesela bilgisayar mühendisliğinde yabancı uyruklu hoca sayısı Türk hoca sayısından fazladır.
Bu.
Yani e, bu hocalarımız hani bazen diyor acaba böyle gençler işte karışık oluyor mu falan diye. Hocaların büyük çoğunluğu Türkçe bilmiyor zaten.
Evet.
Dolayısıyla dersler yani doğal olarak tek yol kalıyor. Tamamen İngilizce işlemek gibi. Bu bir avantaj olarak da görüyoruz. Farklı kültürlerin, farklı bilimsel yaklaşımların veya farklı bilimsel araştırma alanlarını da üniversitemize çalışmış, taşımış oluyoruz. Yani uluslararası camiadaki çalışmalarda, o alanlardaki çalışmalarda hocalarla bu şekilde e, ülkemize, üniversitemize bu çalışma alanları kazandırılmış oluyor.
Evet. Sayın Rektörüm, tam da bu noktada şunu merak ediyorum. Yani yabancı akademisyenlerin, <coughs> affedersiniz, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde görev yapan yabancı akademisyenlerin üniversiteye bakışı nasıl? Onlar farklı ülkelerden geldiler. Türkiye'de e, akademik e, çalışmalarını sürdürüyorlar.
Evet.
Gençlere de tüm bildiklerini öğretiyorlar.
Evet.
Onlar dünyanın farklı yerlerinde işte bu teknoloji, bu imkanlara sahip kaç üniversite görmüşler?
Evet. Ya şöyle, şu ana kadar e, yani biz şu üniversitede şöyle daha iyiydik diyen bir e, şey yoruma rastlamadım. Olmadı. Yani şöyle de bir akademisyenler, mesela şu anda da ileri araştırmalar üretim merkezini görüyoruz. Bakın burada işte vücut içi protezler.
Evet.
Bakın burası yedi metre yüksekliğinde bir E, toz metal üretim tesisini görüyoruz.
Evet.
Bunlar pilot, yani küçük çapta bir fabrika şeklinde vücut içi biyo uyumlu malzemeler geliştiriliyor ve burada imalatları yapılıyor. Mesela buradaki tesiste T E I, Eskişehir'de T E I, e, Turkish Engine Industry, yani uçak motoru, Kaan'ın, Hürjet'in veya Gökbey'in motorları üzerine çalışan şirket biliyorsunuz malumunuz.
Hı hı. Evet.
Ülkemiz en önde gelen savunma şirketleri. Onlarla birlikte bir TÜBİTAK Sayen projesi yapıldı. Öğrenciler bu projelerde yer alıyorlar.
Hı hı.
Amaç neydi? Orada uçak jet motorunda kullanılabilecek bir parçanın yerli ve milli olarak geliştirilmesi, üretilmesi, daha sonra bunun toz metal haline getirilmesi, sonra burada üç boyutlu metal yazıcı var ki çok az üniversitede vardır.
Tabii.
Bu üç boyutlu metal yazıcıda da imalatının yapılması, yüksek sıcaklık testlerinde T İ'de yapılması.
Hı hı.
Bu projenin son aşamasına gelindi mesela. Bu tür bir projede böyle bir altyapıyla yer alınabilecek tek bir üniversite varsa herhalde bu bizizdir diye düşünüyorum.
Yani <coughs> özür dilerim, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi proje odaklı bir üniversite olarak öne çıkıyor.
Yani çok haklısınız. Nitelikli eğitim, odaklı.
Evet.
Yani biz mesela inşaat mühendisliği yok. Biraz önce sorduğunuz orayı şey yapamadım ama mesela bu da bir sanayiden firmanın siparişiydi. Tasarımı yapılmış.
Evet.
Bu üç boyutlu metal yazıcı. Şunu da söyleyeyim. Buradaki gördüğümüz videolardaki her şey bizim kendi orijinal öğrencimiz, araştırma görevlimiz, hocamız ve cihazlardır. Yani internetten alınmış bir yer, bir şey değildir.
Evet.
Bunların hepsi üniversitemizde mevcut olan şeylerdir ve çalışmalardır.
Hı.
Bu üç boyutlu metal yazıcı bir siparişin imalatı yapılıyor. Mesela ürün de bu. Üç boyutlu metal yazıcıyla çıkmış.
Evet.
Yani bunların hepsinde öğrenciler bir deneyim, tecrübe kazanabiliyorlar.
Evet, kesinlikle.
Uygulama eğitimi anlamında da bu fırsatlar öğrencilere sunuluyor.
Sayın, Sayın Rektörüm, artık e, sohbetimizin de sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Ee,
Son dakikalara girdik diyebiliriz.
evet.
İnanılmaz e, emeği geçen çok sayıda insan var. Siz kurucu rektörsünüz. Canı yürekten teşekkürlerimi iletiyorum size. Bir vatandaş olarak gurur duydum. Emeğiniz büyük.
Teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Amin.
Şimdi inanılmaz bir e, imkan, olanak sağlanıyor gençlerimize. Belki de hayallerindeki e, şirketler, e, onlara daha eğitim hayatındayken doğruca ürün üretmek falan, bu çok önemli.
Hı hı.
Sayın Rektörüm, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin kampüs hayatına dair de bilgi vermenizi rica edeceğim sohbetimizin sonundayken.
Ya aslında biraz cevapladım gibi düşünüyorum bunu. Çünkü üniversitemize gelenler, kampüsümüzü görenler, laboratuvarlarımızı, kantinimizi, kütüphanemizi, toplantı salonlarımızı görenler bizi vakıf üniversitesi zannediyor.
Evet. Evet.
Yani çok şık, çok nezih, tertemizdir. Yani her yer tertemizdir, pırıl pırıldır.
Tabii.
Çok nezih ve konforludur. Öğrencilerin ve akademisyenlerin çalışma ortamlarını rahat olabilmesi adına her türlü e, ne diyelim, gerekli olan çalışma altyapı kurulmuştur.
Tabii.
Bu anlamda da e, çok e, memnun kalacaklarını düşünüyorum. Hemen yanımızda yüz, e, yüzme havuzu, atletizm pisti, e, diğer futbol sahası gibi çeşitli şeyler var.
Hı hı.
Bunlardan faydalanabiliyorlar. E, yani Sivas güvenli bir şehirdir. Bu anlamda da çok büyük bir artısı vardır.
Tabii ki. Kesinlikle.
E, çok güvenli bir şehirdir. İl Emniyet Müdürü'yle görüşmemizde mesela söylediği şeylerden birisi Türkiye'deki asayiş oranının en az olduğu illerden birisidir.
Evet.
Ee, çok güvenli olması hasebiyle de öğrenciler çok rahatlıkla şehirde istedikleri gibi e, güzel mekanlarda, güzel yerlerde de vakit geçirebiliyorlar.
Evet, evet.
Bu da ilin sağlamış olduğu bir artı olarak düşünüyorum.
Doğru.
E, yıl boyunca da tabii sosyokültürel faaliyetler devam ediyorlar.
Hı hı.
Öğrenci kulüpleri çalışmalarına devam ediyorlar. Ayrıca şunu da belirteyim. Erasmus kapsamında ha, Erasmus kapsamında da en çok mesela herhalde oran olarak biz öğrenci gönderiyoruz diye düşünüyorum.
Heh, onu soracaktım Sayın Rektörüm.
Çünkü göndeririz diye düşünüyorum. Şöyle ki bir şey var. Öğrenci sayıları az olduğu için e, yani bir bölümün mesela epeyce büyük bir oranı Erasmus kapsamında yurt dışına gidebiliyor.
Hı hı.
Hatta ilk yıl eğitime başladığımızda hazırlık öğrencilerinin isteyenlerin, yani hazırlığı, hazırlığı bitirenlerin isteyenlerin hepsini yurt dışına göndermiştik.
Evet. Çok güzel.
Yani başvuruda bulunup ben yurt dışında kalmak istiyorum, staj yapmak istiyorum diyen bütün öğrencilerimizi de Almanya'ya, İtalya'ya o zaman e, gönderilmişti.
Hı hı.
Bu şekilde de bir yurt dışı imkanımız var. Onu da ayrıca belirtmek istedim.
Peki efendim, süremizi doldurduk ancak e, bir dakika bir opsiyon kullanmak istiyorum Sayın Yönetmenimin de izniyle. Son olarak neler söylemek istersiniz efendim?
Ben şunu söyleyeyim, ben hem sevgili gençlere, tercih yapacaklara hem de velilere de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Öncelikle tercih kritik bir süreç. Yani hayatınızın bundan sonraki sürecini neredeyse tamamını belirleyecek bir kritik aşama, bir karar veriliyor.
Tabii. Hı hı.
Bu kararı verirken mutlaka üniversiteleri ziyaret edin. Yani işte biraz önce söylediğim gibi İstanbul'dan buraya hızlı tren var.
Bak.
Ankara'dan var, Konya'dan var, Eskişehir'den var.
Hı hı.
Yani en kötü ne olabilir? Beğenmediyseniz bir Sivas köftesi yemiş dönmüş olursunuz. Yani o olabilir. Ama mutlaka şuna gelsin baksınlar. Yani üniversitenin sunduğu imkanlar neler? Bir tercih yaparken, bir bölüm tercihi yaparken bu üniversite size ne vaat ediyor?
Evet. Hı hı.
Bunlar hakikaten gerçekte var mı yok mu? Yerinde, kampüste, laboratuvarlarını ziyaret ederek birinci ağızdan bilgi alarak bu tercihlerini buna göre yapsınlar.
Evet.
Çünkü çok kritik bir aşama sonuçta.
Tabii ki.
Bütün hayatlarını etkileyecek bir aşama hem üniversite tercihi hem bölüm tercihi. Bu nedenle sadece puanlara bakmasınlar. Yani taban sıralaması bu, taban puanı bu, ben de işte buraya girebileyim diye bakmasınlar. Üniversite ne vaat ediyor, geleceğe nasıl hazırlıyor bu gençleri, onlar mutlaka incelesinler.
Hı hı.
Bence en kritik nokta budur diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Rektörüm çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun Murat Bey. Ee, hep beraber daha nice güzel günlere.
Tüm akademik kadro
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah efendim. Tüm akademik kadronuza, idari personelinize ve öğrencilerinize de saygılarımı arz ediyorum efendim.
Teşekkür ederim. Saygılar bizden. Hoşça kalın.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Efendim, Yeni Nesil Devlet Üniversitesi Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni tanıdık. Sayın kurucu rektörümüz Mehmet Kul hocamız, Profesör Doktor Mehmet Kul hocamız bizi bilgilendirdi. Çok önemli ufuklar açtı önümüze. Bugün de Eğitim Atlası'nın sonuna geldik. Yarın saat on altıda tekrar karşınızda olacağız.